H D P Batman Milletvekili Feleknas Uca hakkında Kürdistan dediği için dokunulmazlığının kaldırılması talebiyle fezleke hazırlandı. Fezleke Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlandı. Meclis Başkanlığı'na gönderilen fezlekede, Feleknas Uca'nın Aydın'da iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen bir H D P etkinliğinde kullandığı Ege'de, Marmara'da, Kürdistan'da, bütün Kürdistan şehirlerinde ve Türkiye'de biz istedik ki annelerimize, bacılarımıza, yoldaşlarımıza ulaşalım ifadeleri suçlamaya gerekçe olarak gösterildi. Fezleke'de Uca'nın, Kürdistan ve Kürdistan şehirleri sözleriyle halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik ettiği öne sürüldü. Batman Milletvekili Feleknas Uca'nın yanı sıra, H D P Batman Milletvekili Ayşe Acar Başaran, H D P Ağrı Milletvekili Berdan Öztürk, H D P Urfa Milletvekili Ömer Öcalan, H D P Van Milletvekili Murat Sarısaç, H D P Diyarbakır Milletvekili Dersim Dağ, H D P Hakkari Milletvekili Sait Dede ve H D P Mardin Milletvekili Pero Dündar hakkındaki fezlekeler iki Mart'ta Meclis Başkanlığı'na sunulmuştu. Feleknas Uca Almanca ve Kürtçe konuştu, mecliste tansiyon yükseldi. H D P Batman Milletvekili Feleknas Uca, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında yaptığı konuşmayı Almanca ve Kürtçe de tekrar etti. Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Partili sıralardan tepki geldi. H D P Batman Milletvekili Feleknas Uca, Meclis Genel Kurulu'nda Milli Eğitim Bakanlığı ve bağlı kuruluşların bütçeleri görüşülürken kürsüde görüşlerini dile getirdi. Ana dilde eğitim yasağı nedeniyle hükümeti eleştiren Feleknas Uca, konuşmasını tamamladıktan sonra, "Şimdi bu konuşmamı çok dilli bir vekil olarak Almanca ve Kürtçe tekrar yapacağım," dedi. Uca bu sözlerin üzerine önce Almanca konuşmaya başladı. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi sıralarından tepkiler yükselirken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Haydar Akar, Feleknas Uca'ya müdahale ederek, "Sayın Hatip, belki bir kelime belki bir cümle olabilir ama hangi dil olursa olsun bir metin okunamaz. Resmi dilimiz Türkçe," diye konuştu. Uca Almanca konuşmasını bitirdikten sonra konuşmasının bir kısmını Kürtçe olarak da tekrar etti. Akar, tepki gösteren Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Partililere Hatip iki dilde daha konuşmasını tekrarlayacağını söyledi. İlk konuşması Almancaydı, Almanca'da olsa, İngilizce'de olsa, Fransızca'da olsa, ana dilde de olsa mutlaka birkaç kelime söylenebilir ama bir metin uzun süre kullanılamaz. Çünkü Türkiye'nin resmi dili Türkçedir.
Zaten hatip de bir metnin tümünü okumamıştır, diyerek oturuma devam etti. Mecliste yaşananlar. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine dair söz alan H D P Dış İlişkilerden sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcısı Feleknas Uca, Türkiye'de çok dilli bir kültür olduğunu ancak anadilde eğitimin yasak olduğunu söyledi. Uca, Türkiye'deki tüm halkları bu haktan mahrum eden hükümetin, Kürtçe'ye yönelik baskıları ise anadilde eğitimin çok ötesindedir. Okullarda Kürtçenin seçmeli ders olmasıyla, Kürtçe radyo açmakla övünüyorsunuz ancak Kürtçe eğitim veren kurumları kapatıyorsunuz. Kürt dili eğitimi veren akademisyenleri tutukluyorsunuz. Genel kurulda Kürtçe'ye tahammül edemediğiniz için mikrofonları kapatıyorsunuz. Kültür sanat etkinliklerini yasaklıyorsunuz. Kürtçe'ye duyduğunuz rahatsızlık öyle bir boyuta gelmiş ki ülke içindeki müdahaleler yetmemiş, Tokyo Üniversitesi'nde başlayan Kürtçe derslerin kaldırılması için Japonya'ya baskı yaptınız, dedi. Avrupa Birliği'nin başkentinin içinde olduğu Belçika'nın üç, İsviçre'nin dört, Hindistan'ın bölgelerde de konuşulmak üzere yirmi iki resmi dil olduğunu kaydeden Uca, şöyle konuştu: Birleşmiş Milletler'e üye yüz kırk üç ülkenin birden fazla resmi dili var. İsveç eğitim sistemi, evde konuşulan dili eğitimde de geçerli dil olarak kabul etmekte ve en az beş kişilik grup oluştuğunda, belediyeler anadilde eğitimin verilmesiyle yükümlü oluyor. Ancak bu ülkelerin bölünme korkusu yok. Çünkü çok kültürlü ve çok dilli olmanın bir ülkeyi bölmeyeceğinin, aksine zenginleştireceğinin, sizden başka herkes farkında. Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'ya yaptığı ziyaretlerde sık sık, Türkler için anadilde eğitim talebinde bulunuyor. Fakat Almanya'da ilkokuldan itibaren zorunlu anadil eğitimi veriliyor. Şimdi soruyorum size, Almanya'da talep ettiğiniz anadil eğitiminden Türkiye'de neden rahatsızlık duyuyorsunuz? Siz neden Kürtçeden bu kadar korkuyorsunuz? İnsanların kendilerini anadilinde ifade etmesinin, eğitim almasının size ne zararı var? Kürtçe'ye bu kürsü dahil olmak üzere, yurt içinde ve yurt dışında tahammül edemeyen zihniyetin Kürt kentlerini ziyaret ettiğinde ise Kürtçe şarkılı şov yapmaktan geri kalmadığının altını çizen Uca, şunları söyledi: ancak okunan parça Kürtçe'de olsa, içinde geçen Kürt kelimesine tahammül yine yok ve parça tahrif edilerek okutuluyor. Ancak Kürtlerin bunlara karnı tok. Artık bu numaralar sizi kurtarmaz. Siz her alanda meşruiyetinizi tamamen yitirdiniz. Kimsenin size inancı yok artık. Tekçi zihniyet gidecek, bütün halkları, inançları, dilleri ve kültürleri kapsayan H D P fikriyatı gittikçe büyüyecektir. Bu fikriyat, bu ülkeye barışı, özgürlüğü, huzuru getirecek. Konuşmasının aynısını Kürtçe ve Almanca yapacağını söyleyen Uca, ilk olarak Almanca konuştu.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Levent Bülbül ve milletvekilleri Uca'nın sözünü kesmeye çalıştı. Uca ise konuşmasını sürdürdü. Sözlerine Kürtçe devam eden Uca, sevgili halkımız siz de görüyorsunuz, bu mecliste Kürtçe dili ve diğer kültürlere tahammülsüzlük var. Bu sizin korkunuz ve gideceksiniz. H D P geliyor. Özgürlük, eşitlik getirecek, dedi. Hasan Özgüneş, balığın koktuğu yer burası. Kürsüye çıkan H D P Şırnak Milletvekili Hasan Özgüneş de M H P'lilerin tutumuna tepki gösterdi. Özgüneş, demokratik özgürlükçü dayalı bir zihniyet devrimini Türkiye ve Orta Doğu'da yaratmadığımız sürece bizim halimiz bu. Balığın koktuğu yer burası, dedi. Hiçbir şeye tahammül olmadığını dile getiren Özgüneş, Avrupalılar yüz yıl, otuz yıl, Birinci Dünya Savaşlarını yaşadılar. Ama sonunda aydınlar, kadınlar, emekçiler halkların eşitliğini getirdiler ve dünyanın merkezi haline getirdiler. Biz hala armut topluyoruz, armut. Bu meclis Adalet ve Kalkınma Partisi ve yandaşları huzurunda hamaset, düşman yaratma, kin ve intikam, iftira ve kumpas ve kavga meclisine dönüşmüş. Ayıp, ayıp. Burada sevgi ve kardeşliği öğretelim. Dil, halkların kimliği, şerefi, haysiyetidir. Tarihidir, duygularıdır, rüyalarıdır, yaşamıdır. Bunu yasaklamak insanlık suçudur, ilkel milliyetçiliktir. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi sıralarına dönen Özgüneş, siz bölünme paranoyasına uydurarak bu toplumu zehirliyorsunuz. Tarih boyunca Kürtler ve Türkler diğer halklarla ittifak sağladılar. Cumhuriyeti birlikte kurdular. Siz bize bölücü diyorsunuz. Lozan'da Rojava'yı, Irak'ın kuzeyini bölen kim sizin zihniyetiniz? Biz birlikte Misak-ı Milli'yi kurduk. Biz bu ülkede demokrasiyi, eşitliği, özgürlüğü, emekçiye, yoksulluğa bütçeden daha çok ayrılmasını istiyoruz.